Coldwell Banker ailesi olarak çok özel bir gururu bugün sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ankara'da sevgili Volkan Ökten'le yeni bir yola çıkıyoruz. Ee, başarılarıyla ilham kaynağı olan Volkan Bey, kendi ofisinizi açma kararı verdiniz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Volkan Bey, biz sizi tanıyoruz. Biraz hikayenizi sizi izleyenler, sizi dinleyenler, e, sizi daha iyi tanımak için anlatmanızı, paylaşmanızı rica edeceğim.
bin dokuz yüz doksan bir Ankara doğumluyum. İlk ve orta öğrenimi Ankara'da tamamladım. Daha sonra lisans eğitimi için iki bin on dört senesinde İstanbul Kadir Has Üniversitesi Gayrimenkul Varlık Değerleme Bölümünü tamamladım. iki bin on beş senesinde Coldwell Banker'la ve gayrimenkul sektörüyle tanıştım.
Tam on sene oldu değil mi Coldwell Banker?
Oldu, evet. Evet. E, kısmet olursa daha farklı bir düşünce ve, e, hareket yöntemiyle artık, e, kendi ofisimizde, kendi yerimizde bu işe adım atmak istiyoruz.
Kendi liderliğinizle harika bir ofis geliyor diye düşünüyoruz.
Evet.
Ee, Volkan Bey, Ankara'da, Çankaya'da İncek'teyiz.
Hı hı.
Coldwell Banker Evo.
Hı hı.
Ee, ofisimiz e, kaç metrekare, nasıl bir ofis kuracağız?
Hı hı.
Kaç kişilik ilk yılımızda, beş yılımızda nasıl bir hedefimiz var?
Hı hı.
Bunları biraz konuşalım.
Tabii ki, e, şu an hali hazırda benimle beraber yol yürüyecek iş ortaklarımızla beraber ortalama on dört on beş kişilik bir ekiple yola çıkıyoruz.
Çok iyi.
E, bölge olarak İncek bölgesindeyiz. Çok inandığım bir lokasyonda, çok inandığım bir proje içerisinde bir dükkanla beraber burada ortalama üç yüz metrekarelik kapalı alanla birlikte, e, bizi de en azından orada daha iyi temsil edebilecek bir cadde dükkanla beraber start vereceğiz.
Hı hı. Ee, neden bu yolu seçme kararı verdiniz? Bunu merak ediyorum.
Açıkçası ben ilk başladığımda, ilk hatta Cem Blue etkinliği iki bin on yedi senesinde katılmıştım ben Bodrum'da.
Oo evet, evet. Bodrum'daydık.
Orada işte, e, gala gecesine çok güzel bir sahne, ödüller, ödül alan danışmanlar, ofisler. Tabii o zaman biz daha yirmi beş yirmi altı yaşında daha hayata karşı da toy bir birey olarak <laughs> toy bir birey olarak o zaman o sahnenin en arkasından ödül alan kişileri izliyorduk açıkçası ve o zaman hep hayalimdi.
Bence yine de gençsin canım. Kaç yaşındasın? <laughs> Evet.
Yani bu başarı merdivenlerine adım adım ilerlemekti ve çok şükür ki iki bin yirmide Ankara Ciro birincisi olduk bireysel anlamda.
Oo, evet.
Bunu yirmi birde de devam ettirdik.
Doğru.
yirmi ikide de Ankara Ciro ikincisi olduk. E, tabii hemen hemen bu süre zarfının hepsinde ben, e, bireysel anlamda, e, sürdürülebilir bir başarı elde ettik. E, fakat bu işin bence en önemli, bu puzzle'ın en önemli bileşeni kolektif başarı.
Hı hı.
E, dolayısıyla son dönemlerde biraz daha kendimi bu alanda yenilemek, ileriye götürmek ve en azından kendim gibi düşünen iş ortaklarımızla beraber bu işi daha farklı bir alana taşıyabilmek için böyle bir karar aldık.
Hı hı. Hmm, evet. Ticari ağırlıklı bir ofis mi olacak? Yoksa e, konut, arsa vesaire nasıl bir gayrimenkul e, tipinde e, bir ofis kuracağız? Buradaki hedefimiz ne?
Şöyle ki bizim aslında Ankara'da çok başarılı ofisler, çok başarılı e, brokerlar, danışmanlar var. Fakat bizim burada nacizane önceliğimiz nitelikli danışman kadrosuyla büyümek olacak. Yani e, önceliğim nitelikli alanında uzman, konutta olsun, ticaride olsun veya atıyorum arsa arazide olsun ama her alanında konuya vakıf olan ve her alanında bir müşteri talebi geldiği takdirde de talebe anında cevap verebilecek bir ekip oluşturabilmek.
Önceliğimiz bu. Hı.
Ee, birinci önceliğimiz açıkçası nitelikli bir ekiple büyüyebilmek, nitelikli bir şekilde büyüyebilmek.
Aslında her türlü gayrimenkul tipine de hizmet vereceğiz orada.
Evet. Evet, evet. Yani hem konut alanımız olmalı, hem ticari alanımız olmalı, hem arsa arazi olmalı, hem gayrimenkulle ilgili olabilecek, yeni doğabilecek her türlü pazarda var olmamız gerekiyor ki bu işi de sürdürülebilir hale getirelim.
Hedefler harika. İnşallah nice yollar, nice yıllar birlikte güzel işlere imza atmaya devam ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hepimize çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diyoruz. Tekrar Mavi'ye hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.